Eyvallah, sağ ol.
Eyvallah.
Hoş geldin abi.
Hızlı hızlı. Yakışmış da ha. Taşıyorsun sen de benim gibi giydiğini.
Hepsi de markaymış abi, yazık olacak.
Hakkını helal ediyor musun lan?
Sen benim hasta anama sahip çık. Sana her yol helal olsun.
Senin anan bu saatten sonra benim anam. Tamam. Hadi bakalım. Göreyim seni aslan parçası. Tamam, tamam, tamam. Geçti, geçti. Tamam, tamam. Gel, gel. Tamam. Gerisi sende.
İyi misin? İyi misin? Buraya bakın.